Beyaz saçlı karlardan damlayan simsiyah bir akşamüstü. Neredeyim? Neresindeyim hasretinin? Sade gülüşlerim hüznümü gizlemekten aciz. Ellerim buz tutarken yakıcı özleminden. Önce ihtimaller tükenir. Umutların çok yer kaplamaya başlar küçücük hayatında. Sonra nereye koysan sığmaz, nereye bıraksan kaybolur özlemin. Baktın olmuyor, vazgeçmeyi denersin ama dönüş yolunu çoktan unutmuştur gönlün. Gözlerinse sana ait değildir artık. Sana kalan sadece kusursuz bir acı ve eksiksiz bir yokluktur. Beklenmedik bir şekilde alışırsın kaybetmeye. Ve her adımda, her adımda biraz daha uzaklaşırsın kendinden.
Unutmak istiyorum, unutmak istiyorum seni ve senden kalan her şeyi. Dönmek istiyorum, dönmek istiyorum, ne istediğimi bilmiyorum. Ah.
Gideni yüceltmek değil de, gitmekle bitmiyor ki aşk. Sonrası aşkın kirli yüzü. Asıl o zaman başlar kalp sızısı. O zaman yazılır kanlı yazısı. Kırık zamanları birleştirip çarpık günleri eklersin. Önce bir teselli uydurur, sonra inanmayı beklersin. Ortak bir hayatın kalıntıları var müstakil yalnızlığımda. Çevremde seni soranlar, adınla içimi sızlatanlar var. Sen ne yapacaksın peki? Artık görüşmeyecek misin dostlarınla? Bakmayacak mısın mehtaba hiç? Hiç şiir okumayacak mısın mesela? Dinlemeyecek misin hiçbir şarkıyı?
<sighs> Söylesene şimdi bana. Bozuldu mu aşkın büyüsü? Yenildi mi mesafeler? Kim anlayacak seni benim kadar? Kim kurtaracak hayattan? Kim yaşatacak hep içinde seni? Gözlerinde kimi öldürecek? Sözlerinle kimi kanatacaksın? Peki söylesene bana. Sen beni nasıl, nasıl unutacaksın? Nasıl?
Unutmak istiyorum, unutmak istiyorum seni ve senden kalan her şeyi. Ölmek istiyorum, ölmek istiyorum sana ve aşka söz verdiğim gibi.